Evet gençler. Hasat zamanı soru bankamızın 24. testindeyiz ve iklim ünitesinin genel tekrar testlerine başlıyoruz. Genel tekrar 1. Birinci soru şöyle. Haritada numaralı yerler var. Yukarıda verilen özelliklerin tamamı haritada numaralı yerlerden hangisinde görülür demiş. Şimdi yazları sıcak ve kurak diyor. Yazları sıcak ve kurak. Yani 5 numara gitti. Çünkü Karadeniz ikliminde kuraklık söz konusu değil. 1, 2, 3 olur diyoruz. En çok yağışı ilkbaharda alır. 2 ve 3'ün Akdeniz iklim bölgesi olduğunu bilirsin. Yani senin şu haritayı mutlaka çizmen gerekiyor. 2 ve 3 Akdeniz iklimi, yazları sıcak ve kurak. Fakat en çok yağışı hangi mevsimde? Kış mevsiminde. Onun için 2 ve 3 de gitmiş olması lazım. 5 zaten gitmişti. Bitki örtüsü cılız yani bozkır. 1 numaralı yer işte burası karasal iklim. Lütfen unutma, tamam. Karasal iklim Anadolu'da değil mi bakın? Anadolu'da ama Trakya'da Ergene Havzası, Edirne ili. Dikkat. Cevabımız da A seçeneği oldu. Her ne kadar Edirne'nin bakın şu Ege'ye kıyısı var bak. Ege kıyısında Akdeniz iklimi olsa da Ergene Havzası il merkezinin olduğu yer karasal iklim. Lütfen bunu unutma diyorum ve devam ediyorum. Rize'de mikroklima özelliğine bağlı olarak turunçgiller yetişir. Buna göre Rize'de mikroklima özelliği oluşturan olay aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki burada bakın C ve D seçeneği bizim için önemli. Diğerleri zaten hani herhangi bir cevap olma ihtimali yok. Orografik yağışlar, yamaç yağışları, kuzeybatıdan gelen karayel rüzgarı falan bunlar hiç soruyla cevapla alakası yok. Ama C ve D seçeneğini iyi incelememiz lazım. Şimdi genelde bu soruya C seçeneği denir. Hani denizden dağa doğru esen rüzgar denir derler. Ama doğrusu arkadaşlar şu. Fön rüzgarı dağdan aşağı doğru inen rüzgardır. Bak dağdan yukarı doğru çıkan rüzgar değil. Dur yorumları bir kapatayım ben. Bir daha söylüyorum. Fön rüzgarı dağdan aşağı doğru inen rüzgardır. Bak şurası zirve. İşte ok yönüne bak. Şu ok yönü aşağı tarafı doğru olanlar fön rüzgarıdır. Peki hocam fön rüzgarı için illa deniz olması gerekiyor mu? Hayır, deniz olması şart değil. Bak burada deniz var mı? Yok. Peki hocam bu rüzgar tam tersi yönünde olmaz mı? Olabilir. Yani şu Kaçkar Dağları'ndan aşağı doğru iner rüzgar. İnen rüzgar zaten nedir? Dağdan aşağı doğru inen rüzgar fön rüzgarıdır. Ve Rize civarında havayı ısıtır. Orada turunçgil yetişmesine olanak sağlar. Sen şu bilgiyi bilirsin. Nedir o bilgi? Fön rüzgarları Rize'de mikroklima alanı oluşturur. Dolayısıyla Rize'de turunçgil tarımına olanak sağlar. Bak bu bilgiyi bilirsin. Ama ben bu soruyu biraz böyle, biraz değil de bayağı böyle hani farklılaştırarak sordum. İşte ÖSYM'nin dili budur arkadaşlar. Sen dersin ki ben bu konuya hakimim.
Hakimim. Ama soru öyle bir sorar ki sana soruyu çok iyi bildiğin bilgiyi yapamayabilirsin. Hocam ne yapacağım? İşte bu püf noktalarını yakalayacaksın. Hocam ben o püf noktalarını nasıl yakalayacağım? Valla bilenin peşinden gideceksin. Ben sana bunu net söyleyeyim. Bak, bilenin peşinden gideceksin. Eğer örneğin bu hoca 25 yıldır bu işi yapıyorsa ve sen de hocayı dinlediysen, tarzı sana uygunsa, ses tonu, bilgisi, ne bileyim esprileri aklına ne geliyorsa, anlatabiliyor muyum? O hocanın peşini bırakmayacaksın. Bu kadar net. Bu kadar net. Evet. Yani matematikte Mehmet Bilgi Hoca'nın peşini nasıl bırakmıyorsan, bırakmaman gerekiyorsa bana göre, coğrafyada da bu ben olurum, başka birisi olur. Yani senin tarzına uyan kimse. Başka türlü o püf noktaları yakalaman çok zaman alır. Bak yakalayabilirsin. Kendin halledebilirsin de bak. Bunu da söyleyeyim sana. Ama işte dediğim gibi zaman alır. Daha hızlı ilerlemek için bunu yapman gerekiyor diye düşünüyorum ve devam ediyorum. Peki ülkemizde görülen iklimler aşağıdakilerden hangisini etkilemez? Bak, iklim çeşitlendikçe bitki çeşitlenir. İklim bitki örtüsü iklimin aynasıdır. Peki hocam nedir akarsu rejimi? Akarsu rejimi şu arkadaşlar. Akarsuyun yıl içindeki seviye değişimidir. Eğer bir akarsuyun seviyesi yıl içinde fazla değişmiyorsa bil ki düzenli yağış alıyordur. Bak, yağışla ilgili. Peki hocam bir akarsuyun örneğin bir mevsim seviyesi çok yükselip sonra seviye düşüyorsa işte bu düzensiz rejim. Yani yağışın çok oldu, pardon, bu akarsuyun seviyesinin çok yükseldiği dönemde yağış fazla olmuş. Akarsuyun seviyesinin düştüğü dönemde ise yağış az olmuş. Bak, düzensiz rejim. Yağıştan bahsediyorum. Yağış iklimin elemanıdır. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresini etkileyen sıcaklıktır. Sıcak yerlerde bitkiler daha çabuk olgunlaşır. Tarım ürünleri daha çabuk olgunlaşır. Fakat soğuk yerlerde tarım ürünleri geç olgunlaşır. Mesela Erzurum, Kars soğuk olduğu için tarım ürünleri geç olgunlaşır. Bak dikkat. Yine iklim elemanlarından sıcaklık üzerinde durduk. İklimin elemanları sıcaklık, yağış, rüzgar. Bak bunlar iklimle ilgili olan kavramlar. Peki yağış rejimi. Yağış rejimi neydi? Bakın yıl içerisinde yağışın dağılışı. Bak yağış rejimi budur. Eğer mevsimlere düzenli dağıldı ise yağış rejimi düzenli. Mevsimlere düzensiz dağıldı ise yağış demek ki düzensiz. Kaldı ki bakın yağış iklim elemanı olduğundan tabii ki ülkemizde görülen iklimler yağış rejimlerini de etkiler. Lakin dikkat!
Akarsuyun yatak eğimi yer şekilleri ile ilgilidir. Jeomorfoloji, jeo yer, morfo şekil, loji bilimi, yer şekilleri bilimi ile ilgili. Diğerleri iklim, klimatoloji ile ilgili. Bak bunlar coğrafyanın en böyle ana konularıdır. Öyle düşün. Yani sen bir yerin iklimine bakarak o bölgedeki akarsuların yatak eğimi hakkında asla yorum yapamazsın diyoruz ve devam ediyoruz. Yine haritada numaralı yerler var. Haritada numaralarla gösterilen yerlerden birinde gözlem yapan bir araştırmacı kışların genel olarak ılık olduğunu, yıl boyu bağıl nemin fazla olduğunu, Ocak ayı sıcaklık ortalamasının 5 ila 6 derece arasında olduğunu görmüş. Önce birinci ipucu ne diyor? Kışlar genelde ılık. Şimdi karasal olan bir yerde, denize kıyısı olmayan bir yerde kışların ılık olma ihtimali çok düşük, değil mi? Soğuktur yani. Yani cevabımız 2, 3, 5 bunlardan birisi bak. Yani bir ipucu ile dikkat ederseniz 3 seçeneğe indirdik. Sonra yıl boyu bağıl nem fazla diyor. Şimdi yıl boyu bağıl nem nerede fazladır? Karadeniz kıyılarında fazladır. Karadeniz kıyılarında. Neden? Çünkü bağıl nem havadaki nemin yüzde olarak ifadesidir. Kabımız ne kadar küçükse, bak kabımız ne kadar küçükse, dur kafamı kaldırayım. Kafamız ne kadar küçükse, kafamız ne ya? Kabımız ne kadar küçükse içerisindeki nem oranı o kadar yüksek olur. Tamam mı gençler? Demek ki Karadeniz'de hava soğuk. Bir de o kabı dolduracak seviyede deniz kütlesi var. Öyle düşün. İşte Türkiye'de yıl boyunca bağıl nem Karadeniz ikliminin olduğu yerde fazladır. Tabii sen şunu düşünüyorsun. <laughs> Bir dakika hocam, yani Yıldız Dağları sen Karadeniz iklimi diyorsun. Evet, işte şu haritayı çizmezsen ilkokulda sana ne dedi öğretmenin? Karadeniz iklimi. Nerede görülür? Karadeniz bölgesinde görülür. İşte bu eksik. Çünkü o yani coğrafya öğretmeni değil. Belki sana yanlış öğretti. Olabilir yani. Anlatabiliyor muyum? Nerede görülür hocam Karadeniz iklimi? Çiz şu haritayı, göreceksin zaten. Karadeniz kıyılarında görülür. Aha da bu 5 numaralı Yıldız Dağları Karadeniz kıyılarındadır yavrucuğum. Onun için ne diyoruz? Ne diyoruz bakın. Karadeniz iklimi görülür burada. Dedik yıl boyu fazla. Cevap zaten net bir şekilde E oldu. Şimdi bak bu soruda şöyle düşün. Ha bu arada Karadeniz ikliminde Ocak ayı sıcaklık ortalaması 5-6 derece civarında. Bunu zaten daha önceki testlerde size ayrıntılı anlatmıştım. Şimdi dikkat. Bu soruda şu mantığı da yürütebilmelisin bence. Hani 2, 3, 5. Hani diyelim ki bu üçü arasında kaldın. Şunların zaten gittiğini tahmin edersin. Hocam ben 2'yi alsam, bak 2'yi aldığın zaman 3 der ki hani söz vermiştik. Beraber yaşlanacaktık. Yani sen Taşeli platosu, ben Teke platosu. İklimimiz aynı, bitki örtümüz aynı. Neden seni aldı da beni almadı? Hı? Neden sen?
Demez mi? Peki 3 aldığım zaman 2 ne der? Bizim iklimimiz aynı, bitki örtümüz aynı, yağış rejimimiz aynı. Ya her şeyimiz aynı bizim. Neden seni tercih etti bu çocuk? Ben söyleyeyim mi neden? Bilmediği için tercih etti. Yanlış evlilik yaptı yani, yapacak bir şey yok. <laughs> Tamam mı? Yanlış tercih. Yanlış evlilik yaptı. Öyle düşün. Evet. <laughs> Ülkemizde yağış dağılışı dengeli değildir. Yağışın dağılışında denize yakınlık uzaklık, dağların denize uzanışı, yükselti gibi faktörler etkilidir. Buna göre aşağıdaki yörelerden hangisinin yıllık yağış miktarı diğerlerine göre daha fazladır? Yani şu haritayı çizeceksin. Ne diyor sana coğrafya öğretmeni? Coğrafyada olay haritadır. Yani hiçbir bilimde olmayan bir özellik var. Ne diyelim biz? Doğru, özellik var coğrafyada. Nedir o? Nerede sorusunun cevabı. Bak, nerede? İşte bu nerede sorusunun cevabını bilmen için illa böyle hani Türkiye'yi, dünyayı gezmene gerek yok. Haritalar var kardeş. Sana neyin nerede olduğunu gösteriyor. Diyor ki Kaçkar Dağları burada kardeş diyor. Anlatabiliyor muyum? Aladağlar Adana şurada kardeş diyor. Anlatabiliyor muyum? Samsun Bafra Ovası bak işte şurası diyor. Sana gösteriyor. İlla Bafra Ovası'na gitmen gerekmiyor senin. Anladın mı? Peki bu durumda denize kıyısı olan yerlerde yağışın fazla olduğunu görüyoruz. Ama her zaman istisna var. Mesela Samsun ve Adana kıyılarında yağışın az olduğunu görebilirsiniz. Bak, yağışın diğer deniz kıyılarına nazaran az olduğunu görebilirsiniz. Çünkü Samsun'da Canik, Adana'da Aladağlar kıyıya uzaktır. Kıyıya paralel uzanmasına rağmen. Demek ki yağışın fazla olması için kıyıda olacaksın. Dağlar kıyıya paralel uzanacak. Yetti mi hocam? Yetmedi gari. Bir şey daha var. Ne var hocam? Dağlar kıyıya yakın olacak. Yakın. Yakın olmazsa kıyıda yağış yok. Neden? Çünkü denizden gelen nemli hava dağ boyunca yükselecek. Yükselen hava soğuyacak. Soğuduğu için de içindeki su taşıyacak. Ben bunu pet şişeyle göstermiştim. Yine unutmuşum pet şişeyi. Cam şişe var, olmaz. Yani pet şişeyi sıkıştır. İçindeki su oranı yükseldiğini göreceksin. Zamanla taşar zaten o. Taşar. Taşması yağış demek. Peki böyle bir durum olabilmesi için ne gerekiyormuş? Havanın yükselmesi lazım. Çünkü hava yükseldikçe soğur, soğudukça kap büzülür, küçülür. İçindeki su taşar. Düşünsene Samsun kıyılarını. Denizden geliyor nemli bir hava. Fakat o kaptan taşamıyor. Neden? Çünkü kap değişmiyor ki, kabın genişliği, öyle düşün. Yani havanın genişliği değişmiyor. Havanın genişliği ya da daralması ya da genişlemesi tamamen yükselip alçalmasına bağlı. Yükselen hava küçülecek, alçalan hava genleşecek, yağış ihtimali azalacak. Peki bu durumda bakın, çevresine göre yüksek yerler çok yağış alır, çevresine göre alçak yerler az yağış alır. Yani cevabımız Hakkari, zaten görüyorsunuz. Peki hocam bak ben sana ilginç bir şey daha söyleyeyim.
Samsun kent merkezi, Mardin kent merkezi. Bak şöyle şuradan gör. Ahanda Mardin şurada, az daha yukarıda neyse. Bak Samsun şurası. Hangisi yıl içerisinde daha çok yağış alır? Yani yıllık yağış miktarı hangisi daha fazla dense sen gözün kapalı Samsun dersin değil mi? <laughs> Hocam ya denizin kıyısında herhalde Samsun dersin. Peki Mardin'de yağış daha fazlaysa? Ya. Neden böyle oldu hocam? Çünkü bir yer çevresine göre yüksekse çok yağış alır, çevresine göre alçaksa az yağış alır. Mardin düz bir ova üzerinde bir tepededir. Yani etrafına göre yüksek bir yerdedir, yağışı daha fazla alır. Ama Samsun kıyıları bak deniz kıyısında olmasına rağmen gerisinde yüksek dağlar olmadığı için, hava yükselmediği için daha az yağış bırakır. Bence günün en ilginç bilgisi buydu arkadaşlar. Tabii ki Tuz Gölü çevresi, Iğdır Ovası, Harran Ovası ve hatta özellikle Ergen Ovası bakın. Türkiye'de yağışın az olduğu yerlerdir. Çevresine göre alçak oldukları için diyoruz. Bence bu soruyu çok ayrıntılı anlattım arkadaşlar. Geçiyorum artık. Sinop'tan İstanbul'a yelkenliyle gitmek istiyorum ben. Hangi rüzgardan yararlanırım? Tabii ki Poyraz'dan yararlanacaksın. Bak Poyraz. Poyraz'dan. Hocam bir dakika ya, nasıl Poyraz'ın evi burası değil miydi? Ya kardeş bak, rüzgarın evi yok. Rüzgarın yeri yok. Zaten biliyorsun bir kocanın evi yok. Bir de rüzgarın evi yok. Rüzgarın neyi var hocam? Rüzgarın yönü var, yönü, geldiği yön. Sen nerede yaşıyorsan yaşa. Kuzey doğundan gelen rüzgar Poyraz'dır. İster Muğla, ister İstanbul, ister İzmir, Ankara, Aydın. Ola hoştur. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bak. Bunların hangisini yaşarsan yaşa durum böyle. Evet, tekrar söylüyorum. Ama hocam ben rüzgarın evini, yani Poyraz'ın evi burası diye biliyordum falan. Rüzgarın evi yok. Kocanın evi olmadığı gibi. Bir de şimdi biliyorsun Dilber çıktı. Onun da evi yok. Evsizler arttı gençler. Yapacak bir şey yok. Evet. Yani bize kocanın evi yok yetiyordu Müge Anlı. Şimdi bir de Dilber evsiz kaldı garibim. Tamam mı? Evet. Peki devam ediyoruz. Gençler ya bu espriler ara sıkıştırmam lazım yani yapacak bir şey yok. Peki devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hocam Türkiye'nin Temmuz ayı ortalama indirgenmiş izoterm haritası verilmiş. Peki bu haritada bir bilgi yanlış verilmiş. Seçeneklerde daha doğrusu. Bir tanesi yanlış. Hangisi yanlış? Dikkat! Senin şu indirgenmiş kelimesinin altını çizmen gerekiyor yavrucuğum. Bak bu şart. Tamam mı? Ne demek o? Ve bunu altını çizmek yetmiyor tabii. Bunun ne olduğunu bilmen lazım. Diyor ki bakın bu indirgenmiş kelimesi. Sıcaklık haritası yapılırken yükselti dikkate alınmadı. Bak ona göre düşün diyor. Dolayısıyla seçeneklerde işte yükseltiden dolayı sıcaklık düşmüştür, artmıştır gibi kavramlar varsa tuzaktır diyor. Dikkat diyor bak. Tamam mı? Bakalım en soğuk kıyıların Karadeniz kıyıları olduğunu görüyoruz zaten bakın.
Peki izotermlerin ikişer derecede bir çizildiğini 34, 32, 30, 28, 26, 24, 22 net bir şekilde görüyoruz. Bak demek ki A seçeneği doğru. B seçeneği doğru. Peki en yüksek sıcaklık 34 derece demiş. Bak en yüksek sıcaklık eğrisi 34 derece. Bir kelime bakın neleri değiştiriyor. Yani en yüksek sıcaklık eğrisi 34 derecedir deseydi doğruydu. Bak görüyoruz zaten bak bu eğri. Fakat en yüksek sıcaklık 34 derse ben ona derim ki bir dakika dur. Çünkü örneğin şu X ile gösterdiğim yer bak. Değil mi? Türkiye-Suriye sınırındaki bir yer. Değil mi? Veya fark etmez bak şu alanda kalan herhangi bir yer. Peki hocam bu kaç derecedir? 34. Hayır. 34 çizgisi bak şurası. Demek ki 34'ten fazla. Ne kadar fazla hocam? 80 derece mesela. Hayır. Dikkat. 2 derecede bir çizildiği için demek ki 36 derece, 36 derece eğrisi arkadaşlar. Mouse neden böyle yapıyorsun? 36 derece eğrisi arkadaşlar. Evet, bu mouse beni çıldırttı ama anladınız siz onu demek istediğimi. 36 derece eğrisi dikkat Suriye, Irak buradan geçiyor. Dolayısıyla Türkiye'de demek ki Temmuz ayında ortalama sıcaklığı 36 derece olan bir yer yok. Ha, demek ki artık 36'dan düşük, 34'ten yüksek olacak. 36'dan düşük, 34'ten yüksek olacak. Peki X en çok kaç olabilir diye bir soru sorsaydı biz ne diyecektik? 35.9 olabilir diyecektik bak. 35.8 de olabilir. Ama en yüksek dediği için 35.9 olabilir diyoruz. Evet, bayağı bir işkence oldu orası. Yani bir anormallik var. Peki en yüksek sıcaklık Güneydoğu'da görüyoruz. Yükselti dikkate alamamış zaten söylemiş olduk. Cevabımız da ne oldu arkadaşlar? C seçeneği oldu. Peki Trabzon, Kars, Konya. Bu illerde hangi mevsimde daha çok yağış görülür? Pardon. Hangi mevsimde daha çok yağış görülür? Evet, Trabzon'da sonbahar Karadeniz iklimi olduğu için, Kars'ta yaz ve Konya'da ilkbahar. Peki hocam İzmir deseydi İzmir'de kış mevsimi olacaktı bak. İzmir kış, Konya ilkbahar ve Kars'ı da yaz olarak söylemiş olduk. Zaten biliyorsunuz bunu. E harfi falan çiziyorsunuz ya, oradan da bulabilirsiniz. Evet. Peki. Hocam 9. soru hemen söylüyorum. Sıcaklık ile buharlaşma arasında doğru orantı var. Yani ne kadar sıcak o kadar çok buharlaşma var. <clears throat> Pardon. Buna göre aşağıda verilen merkezlerin hangisinde yaz mevsiminde buharlaşma daha fazla olur? Bak, buharlaşma potansiyeli deseydi Güneydoğu'dan bir il alacaktım. Bak, potansiyel deseydi. Ama gerçekleşen buharlaşmayı sorarsa Akdeniz kıyılarından bir kenti al. Neden? Çünkü potansiyel en çok Güneydoğu'dadır. Buharlaşma potansiyeli çok sıcak olduğu için. Fakat güneşin sıcaklığın buharlaştıracağı bir su kütlesi yok.
Anlatabiliyor muyum? Fakat Antalya yani Akdeniz kıyılarında hem sıcaklık var hem de deniz var. Yani o sıcaklığın buharlaştıracağı su kütlesi var. Bir daha söylüyorum. Eğer sana buharlaşma potansiyelini sorarsa Güneydoğu'dan bir il al. Mantığını kullan yani. Ama gerçekleşen buharlaşmayı soruyorsa bu soruda olduğu gibi Antalya ya da Akdeniz kıyılarını al diyorum. 9. soruyu da böylece tamamladık. Yukarıda mevsimlere göre yağış dağılışı verilen ilimiz aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, yağışın %50'den fazlası kış mevsiminde olmuş. Yani kış mevsimi ise o Akdeniz iklimidir. Senin Akdeniz ikliminin görüldüğü bir yeri alman gerekiyor. Mersin, Antalya, Muğla, Aydın, İzmir değil mi? Bak bunlarda Akdeniz iklimi var. Onun için senin cevabın ne oldu? Mersin olmuş oldu. Basit yani, çok rahat yapabileceğim bir soru. Evet, bu tarz soruları ben çok seviyorum gençler. Çünkü ciddi anlamda yorum gücü kazandırıyor sana. Okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi diğer dördünün nedeni olarak gösterebilir? Bak bu tarz sorularda şöyle yapıyorsun. Örneğin A seçeneğini okudun. A seçeneğine bir neden sorusu soruyorsun. Tamam mı? Eğer cevap cümlen diğer seçeneklerden herhangi biri ise cevap odur. Anlatabildim mi? Yapalım, uygulayalım. Erzurum'da yaz ve kış sıcaklıklarının Ankara'ya göre daha az olması. Şimdi Erzurum'da kış ve yani sıcaklık Ankara'ya göre neden daha az? Cevap cümlesini kuruyorum. Çünkü Erzurum yüksek, Ankara alçak. Yani ülkemizde bak Ankara batıda, Erzurum doğuda. Ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti artar, sıcaklık düşer. Bak A seçeneğinin sebebi neymiş? B seçeneğiymiş. Şimdi neden cevabın B olduğunu daha da pekiştirelim. Ankara'da tarım ürünleri Kars'tan daha erken olgunlaşır. Peki Ankara'daki tarım ürünü neden daha erken olgunlaşır? Çünkü Ankara daha sıcak, Kars daha soğuk. Peki Ankara neden daha sıcak Kars'a göre? Çünkü Ankara alçak, Kars yüksek. Ankara batıda, Kars doğuda. Batıdan doğuya doğru yükselti artar. Bak sebep yine B seçeneği. Ardahan'da karın yerde kalma süresi Eskişehir'e göre daha fazla. Neden? Çünkü Ardahan soğuk, Eskişehir sıcak. Neden Eskişehir sıcak? Alçak. Ardahan neden soğuk? Yüksek. Eskişehir batıda, <laughs> Ardahan doğuda. Bak çok net oldu değil mi? Yine ülkemizde batıdan doğuya doğru donlu gün sayısı artar. Neden? Çünkü ülkemizde batıdan doğuya doğru yükselti artar. Ne kadar net oldu bakın, B seçeneği oldu. İşte bu tarz soruları böyle yapacaksınız. Evet, bir daha söylüyorum. Hangisi diğer dördünün nedenidir diye sorular olursa karşınızda mantığınız böyle işleyecek. Ama hocam bize at gözlüğü çiziyorsunuz. Ya yeri gelir at gözlüğü olur. Yeri gelir kendi yorumlarını katarsın. Ama Bilgi olmadan yorum olmaz. Bak bilgisiz yorum yaparsan onun adı saçmalama olur. Bak dikkat. Önce bileceksin. Onun için önce konularını pekiştirmen lazım. Anlatabiliyor muyum? Bak bunu özellikle vurguluyoruz. Peki hadi bu testin son sorusu. Sıcaklık ile buharlaşma arasında doğru orantı vardır. Buna göre aşağıdaki verilen merkezlerin hangisinde yaz mevsiminde buharlaşma potansiyeli daha fazladır? Zaten bu sorunun bakın seçeneklerini de bilerek değiştirmedim. Daha önce vardı. Ama ikisi aynı soru değil. Şimdi bizim hasat zamanı soru bankamızın sorularını çözüyoruz ya. Birçok arkadaşımızda kitaplarımız var. Tamam mı? Şimdi bir ara vereceğim zaten. Size o konu hakkında bilgi vereceğim. Hocam sorular aynı olmamış mı diyenler oldu. Bak bir kelime olayı değiştirir. O soruda potansiyel değil. Normal buharlaşmayı soruyordu. Gerçekleşen buharlaşma. Ama bu potansiyeli sorduğu için Mardin oldu diyoruz. Şuradaki